Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiden hoş geldiniz. Cümleten hayırlı bayramlar. Şimdi arkadaşlar uzun zamandır Otodoktor'un kanalı üzerine uğraşıyoruz. Çok şükür bayramın birinci günü tekrar Otodoktor'un kanalını geri iade aldık. Lakin tabii ki biz YouTube çoğu videoları silmişti. Biz de silinmeyen videoları aldık. Bu kanala yükledik. Arkadaşlar bu kanalı kapatmıyorum. Malik Usta kanalını kapatmıyorum. Yeni videolarımızı sıfırdan Otodoktorum kanalı üzerinden devam edeceğiz. Biz o kanaldan devam edeceğiz yani. Ama bu kanalda kapatmıyorum. Buradan da çıkmayın. Herhangi bir aksilik, herhangi bir şey olursa tekrar buradan devam edeceğiz. Bu kanala da ayda da bir olsa, iki ayda bir kere de olsa, iki kere de olsa bu kanalda da video yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Ama yeni videolar, tamamıyla güncel, yeni, daha detaylı videolar Otodoktorum kanalında yayınlanacak arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Tekrardan hayırlı bayramlar. Görüşmek dileğiyle.